Kırmızı sana çok yakışıyor. Dişa. Kırmızı gerçekten güzel. Kızlar ne zaman kırmızı giyse yanakları hemen pembeleşmeye başlıyor. Umarım seninle iyi arkadaş oluruz.
Ama bugün Ishaani de güzel görünüyor.
Haklısın. Ama Dişa o kadar güzel olmuş ki gözlerimi ondan alamıyorum. Bu arada sen de çok güzelsin.
Ne?
Hep böyle mi yapacaksın ha? Nankör. Hemen işe koyul. Sen artık bu evde kaldın. Şimdi onun evine yerleştirmelisin. Hem de yüzünde gülümsemeyle. Bugünden itibaren Ishaani ve çırak görevi başlıyor. Ranveer ve Ishaani yok. Tek şey var. O da Ishaani ve çırak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.